Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün bilgilendirici bir video çekiyorum. Bugün başta da gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgi nasıl YouTube'da nasıl video çekilir, nasıl short çekilir onu göstereceğim size. Size arkadaşlar bakalın arkadaşlar nasıl yapılıyormuş. Annesi de tabii ki bilmeyenleriniz vardır tabii. Tabii ki bilmeyenleriniz vardır. Arkadaşlar sizin arkadaşlar ilk arkadaşlar tabletinizin, telefonunuzda bir kanal olmalı arkadaşlar. Kanal olmazsa arkadaşlar yani YouTube'a da giremezsiniz. Yani kanalınızda yorumları falan nasıl yorum yazıyorsunuz, nasıl abone oluyorsunuz ve nasıl like atıyorsunuz, nasıl bildirimleri açıyorsunuz. Orada arkadaşlar sizin isminizin logosu falan çıkması gerekiyor. Yani bir yedek kanalınız olması gerekiyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar yedek kanal olsun da arkadaşlar işte belki eğlenmek istiyorsunuz. Belki birkaç kişinin size abone olmasını istiyorsunuz. Arkadaşlar bu videoyu ilk yorum yazan kişi abone olsun. Lan ben sizi kapatmıyorum. Acaba bir telif vermeyiz ya. Ben senin yapacağım. İnşallah telif. Ne yapayım? Video çekiyorum. Şu sesim var ya arkadaşlar. Tamam arkadaşlar anladım. Arkadaşlar şimdi size nasıl video çekeceğimi, nasıl short göstereceğim. Arkadaşlar 49 aboneyiz. Ya son bir kişi abone olsun. 50 aboneye ulaşacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce size göstereyim. Ben niye kameramı böyle. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız ki nasıl çekeceksin diyebilirsiniz. Yani bilgilendirici video. Siz bilgilendirici videodan mesela arkadaşlar bakın arkadaşlar işte belki sizin tabletiniz olmuyordur vesaire falan olmuyordur. Ama işte böyle Lenovo, iPhone falan da oluyor. Oluyor arkadaşlar. Mesela işte ben nereden biliyorum diye sorabilirsiniz. İşte benim tabletim her şey Lenovo. Annemin telefonu da işte iPhone, yani iPhone ve öyle olduğu için arkadaşlar şey maalesef baktım arkadaşlar. Ben video çekiyorum, çekemiyorum. Bu koyabiliyor musun? Ayşe bakın arkadaşlar. Tam da kameramı da şuraya yapayım. Bakın arkadaşlar şu anda benim üstümdeki yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya bastığınızda kanalınıza girebiliyorsunuz. Evet, kanalınıza girebiliyorsunuz. Ben de bir kendi kanalıma bakayım. Bakın arkadaşlar bunların hepsini ben yaptım. Şimdi şu oha 16 nasıl var o öyle değil miydi?
2 dakikada 16 kişi. Anne lütfen sesini kıs onun. Şimdi telif yiyeceğim. Uğraşamam. Evet bakın burada benim kanalım. Ama arkadaşlar şu anda işte bu kanalda şu anda dışı işimiz yok. Hemen kanaldan çıktık. Ve arkadaşlar hemen şuradaki şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Tam benim şu altımdaki yeri görüyor musunuz? İşte artı işareti var. İşte arkadaşlar oraya basıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada 4 tane seçenek çıkıyor. Bu seçeneklerde umarım arkadaşlar görmüşsünüzdür. Short videosu oluştur 1, video yükle 2, canlı yayın başlat 3, gönderi oluştur 4. Acaba ben maalesef gönderi oluşturamıyorum ve canlı yayında da başlatamıyorum. Arkadaşlar canlı yayın başlatmak için işte kameranın falan o şeyin olması gerekiyor. O aletlerin falan. Ayrıca onları boş vermek. Arkadaşlar bir de YouTube'a bağlı olması gerekiyor yani. Oradaki kamera falan hepsinin bağlı olması gerekiyor çekmemiz için. Şimdi arkadaşlar gönderi oluştura geldiğimiz bakın arkadaşlar ben arkadaşlar gönderi oluşturda böyle bir şey çıkıyor. Ben çok gönderici değilim. Ben o yüzden arkadaşlar oluşturmayı seviyorum. Bakın arkadaşlar burada işte iki seçenek kalıyor bizde. Şu en alttaki canlı yayında gönderi arkadaşlar boş verin siz. Belki arkadaşlar size gönderi oluşturabiliyordu. Gönderi biz bir denemeye çalışın. Arkadaşlar tam da ben de işte böyle gözüküyorsa işte size de arkadaşlar olmuyordur demek ki. Sizin bir şeyler yapmanız gerekiyor ki ben tam çözemedim. Siz bir şeyler yaparsınız. Şimdi arkadaşlar short videosu oluştur. Anne Allah'ın sözü şunun sesini kıs. Short videosu oluştura geliyorsunuz ve işte basıyorsunuz. Şimdi geliyor. Ama tam basmadım. Basmış. Bakın arkadaşlar işte. Ne böyle lan bu? Bakın arkadaşlar. İşte şu anda işte şey gitti, kamera gitti arkadaşlar. Böyle çekiyorum. Bakın arkadaşlar buradan işte 15 saniye bassanız 60 saniye oluyor. Buradan ses ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz sesi ekleyin. Yani videosu başlatabiliyorsunuz. Mesela işte kartlarınızda video çekebiliyorsunuz. Öyle bir şey daha var. Buradan işte şöyle yapmanız yeterli. Mesela ses eklemeyi bilmiyorsunuz. Nasıl yapacağım? Sesi buldum ama eklemeyi bilmiyorum diye.
Bu ne lan? Şimdi arkadaşlar diyelim ben de kaydedenler ve geliyorum. Savaş başlasın gösterişiniz ve tek kişilik kavga var. Roblox'ta bir oyun var. Evde ne çıkıyor falan. Hangi takımlısın? İşte arkadaşlar. İşte şimdi arkadaşlar umarım sesim tam kısıktır. Gideceksin sadece ben tam nasıl en sevdiğim burada şey yapıyorum. Burada şey var mıdır? Nerede? Şu Roblox mı? Yokmuş tamam. Ya bu tarafta havuç var ne ondan sonra. Şimdi arkadaşlar bir tanesine basıyorsunuz işte. Lan ben niye onu yaptım ben? Bakın arkadaşlar basıyorsunuz. Gerisini dinliyorsunuz. Tamamen
Savaş başlasın.
Bu sesi kim açtı? Ay umarım telif yemem arkadaşlar ya. Telif yiyeceğim ya. Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar umarım Ayşe çok az çıkar. Ayşe zaten bir şey olmaz. Berfin de arkadaşı öyle yapmıştı. O yüzden bir şey olmamıştı. O yüzden Ayşe ben neden Ayşe olmaz. Yoksa para cezası ya da videomuz gidiyor. Böyle bilgilendirici video şimdi üstüne tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar bu çalıyor değil mi? Şuradaki arkadaşlar işareti var ya. Ona basıyorsunuz. Bence sesinizi alıyorsunuz böyle. İstediğiniz yapın. Arkadaşlar. İşte buradan işte şu kırmızı şeye bassanız da video başlıyor işte. Şey oluyor. Ne yapıyorsanız yapın işte. Şimdi arkadaşlar. Ben yine kameramı da açayım. Açı şimdi bir şey daha gerekiyor. Dur. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Bir şey yüklemeniz gerekiyor. Video çekmek istiyorsan kardeşim bir şey yükle. Yani bir şey yükleyeceksin YouTube'da şey yapman için. Bu şeyde şu anda benim de çektiğim olarak Mobizen. Bu uygulama. Bu uygulama arkadaşlar size gerekli olan bir uygulama. Siz belki açı tam göremiyorsunuz. Bu uygulama Mobizen arkadaşlar şu anda da bize çekmek için gerekli bir şey, gerekli bir uygulama. Üstüne işte bunu yüklüyorsunuz. Üstüne basıyorsunuz. Tam bir tane daha mı geliyor? Ay, işte bir şeyler yapıyorsunuz, ben ne olacağını Kapat lan, bir şey de oluyor. Video devam ediyor değil mi? Ay şimdi yüklediniz. Tüm her şeyini yaptınız. Kafadan atabilirsiniz. Ben aşağı kafadan attım bir şeyleri. Mobizen'in şeylerini. Kafadan attım. Bu açı şimdi Mobizen'e bastım. Buradan işte benim şu an çektiğim şu küçük yanındaki var ya. Şu anda işte benim yanımdaki var ya. Şöyle. Şuradaki yanımdaki şey geldi. Oradan da işte tam da işte ne yapmanız gerektiğini de göstereyim. Şimdi arkadaşlar en yukarıdaki kaydı, yani kayıt bitti yani. Video bitiyor. Altındaki videoyu durduruyor. Onun altındaki fotoğraf çekiyor videoda. Onun bir altındaki yüzünüzü çıkartıyor. Yani kamerayı çıkartıyor. Öyle şeyler oluyor. Ayrıca bir de şey yapmanız gereken Mobizen'i silmeniz için geleceksiniz buraya bir şey. Buraya da bir tane çarpı işareti çıkacak. İşte ona da işte Mobizen'e koyacaksınız. Elinizi çekeceksiniz. Mobizen arkadaşlar gidecek. Mobizen'i bir daha bastığınız için Mobizen yine geliyor. Yani işte bu sonsuz döngü oluyor. Hemen şey, diyelim açık videosu çektiniz. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yapmanız için şu yine artı işaretini tıklayıp şu videoyu yükleyebiliyorsunuz. Belki benim özel videolarım görünür lan burada. İşte burada da işte videoyu seçiyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. Hani Ayşe ben orada işte bir şeyler yapmışım. Sonra işte boş verin. Boş verin. Dur lan, ben niye video şeyimi bastım? Şimdi dur, yine kamerayı çıkart. Yine kamerayı. Yine çıkar. Şimdi işte videoyu yükleye bas. Bastınız kardeşim. Bastın. Şimdi elimde kıl var. Bastın. Bastın kardeşim. Dedim ki ben videomu yükleyeceğim. Bakın arkadaşlar, burada işte tüm videolarınız gözüküyor. Diyelim arkadaşlar burada işte bir tane işte videonuz var. Tam da işte şu altta olması gerekiyor. Şu. Orada işte videonuz var. İşte videonuza basın. Zaten benim sesin gelmesi normal. Sonrakiye basıyorsunuz. Sonrakiye basın arkadaşlar. Ayrıntı ekleme. Ayrıntıyı ekleyin. Yani size başlığı atıyorsunuz. En alttaki short şeyine basıyorsunuz. Short videosu oluşturuyor basıyorsunuz. Ya da arkadaşlar bunu için bakın arkadaşlar böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Tam da ben yine göstereyim size. Siz belki anlamamışsınız. Ayşe bir de işte dalga geçmeyin lütfen. Ben size şey öğretmeye çalışıyorum. Buradan işte bir tane ayrıntı ya ekleyin ya da eklemeyin. Şuradaki arkadaşlar benim yanımdaki şu var ya. Şuradaki sonraki basın, videonuz yüklenir. Yani arkadaşlar. Ayrıntı eklemesi veya Vermenize gerek yok arkadaşlar. Eklemek istiyorsanız ekleyin, eklememek istiyorsanız eklemeyin. Arkadaşlar mesela benim de orada yüzüm gösteriyor. Tövbe tövbe. Şimdi, arkadaşlar şimdi videomuz sende. Arkadaşlar burada bitti mi? Tabii ki de bir şey daha göstermek gerekiyor. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar sizin kanalınızın adını değiştirmek istiyorsunuz değil mi? Benim için mesela işte profil fotoğrafı yapmayı da şimdi işte bugün size öğreteceğim. Arkadaşlar kanalınızı açıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim adım yok sana. Adımı değiştirmek istiyorsunuz. Şuradaki şu andaki şuradaki kalem işareti var ya arkadaşlar. İşte ona basıyorsunuz. Basıyorsunuz hemen. Açıp o açık kanal ayarları. Şimdi arkadaşlar şimdi burada adınızı ad. Herkes açık kullanıcı adı. Yani short çektiğinizde arkadaşlar altta adınız gözüküyor ya. Altta adınız gözüküyor. Yani diyelim Mersey of Official Han kanal falan gözüküyor ya altta. Ben de işte DMPM Official. Ve arkadaşlar siz onu değiştirebilirsiniz. Değiştirmek istiyorsanız değiştirin. Şimdi arkadaşlar burada sizin açıklamanız yazıyor. Yani insanların sizi tanıması için açıklaması yazması gerekiyor. Cinem'in adı bu yok. Arkadaşlar yani açıklama dediğim şu şey var ya arkadaşlar. Tam daha altındaki açıklama. Onu daha görürsünüz artık. Ve ben niye gösteriyorum onu da bilmiyorum. Ha şimdi arkadaşlar onu da işte basıyorsunuz. Yazıyorsunuz. Tüm abonelikleri herkese tutmuyorum ben size. Herkes görsün. Kaç abone? Şimdi arkadaşlar gördünüz. Her şeyi gösterdim ben size. Şimdi arkadaşlar en hepinizin istediği şeye gelin. Belki arkadaşlar işte, abim, ablalarım veya benim yaşımdaki çocuklar arkadaşlar profil fotoğrafı yapmayı bilmiyordur. O yüzden arkadaşlar şimdi size ona göstereyim. İlk başta bir YouTube'dan çıkalım. İlk bir YouTube'dan Pro diye bir çıkalım. Gidelim. Buraya. Acaba benim önce Google'um biraz daha farklı. Sizin kendi Google'unuza girin arkadaşlar. Ben de benim yani ben şu anda yaptığım açı şeyi size gösteriyorum yani. Ben nasıl yapıyorumsa onu gösteriyorum. Ben arkadaşlar size de öyle Lenovo tabletlerde böyle. Şimdi ilk geliyorum burada. Çınar mı? Beşiktaş mı? Şimdi Beşiktaş mı? Arkadaşlar. Google resmi de koyabilirim. Beşiktaş.
Şimdi arkadaşlar Beşiktaş'ta koyduk. Bakın arkadaşlar Beşiktaş'ın resimlerine geliyoruz. Ayşe hangi takımla istiyorsanız koyun yani. Onun için yapıyorum. İşte benim o tabletiniz varsa ben işte gün önce, 4 gün önce hadi tamam. 4 gün önce bu maç mı yapıldı lan? Özel maç. Maç özeti. Aa, biz kazanmışız. Şimdi arkadaşlar. Şimdi burada işte bir sürü açı Beşiktaş logosu var değil mi arkadaşlar? Şimdi mesela işte Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon, Adana Demirspor, Başakşehir, Trabzon. İşte onlar şeyler de burada var. Yani istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Hangi takımdaysınız. Arkadaşlar buradan işte sevdiğiniz bir fotoğrafı koyun. Mesela işte ben şu fotoğrafı çok sevdim. Benim sevdiğim bir fotoğraf. Çok acı sevmeye de gerek yok. Ben şu an size göstereyim. Ben her şeyi bu fotoğrafını yapmayacağım. Yani işte bu yıldızlı ne ekliyorum. Umarım arkadaşlar düşündüğüm şey olmaz. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada indire basıyorsunuz. İndiriliyor. İndiriliyor. Ayşe burada da şey yazacak ki Chrome'dan mı görmek istiyorsunuz yoksa galerinizden mi görmek istiyorsunuz? Orada şey yazacak yanlış bir defa mı yoksa her zaman mı? Ben her zaman galeride gördüğüm için arkadaşlar işte galeride görüyorum. Şimdi ben bu ilk başta yüklendi. YouTube'a yine geri giriyoruz. Ben de size ne kadar öğrettiysem. İşte arkadaşlar sizin yani bu bar tabletin bozulmadan önce bunu bilin arkadaşlar. Bari bilin arkadaşlar yani. Benim de istediğim bu yani. Bir de arkadaşlar benim yeni tabletim olduğunda bu kanala abone olacağım bir daha. Söyleyeyim mi? Bari arkadaşlar bir efsane olalım. Bakın arkadaşlar buradan galeri yazıyor, kamera yazıyor. Kameradan en aşağı gidiyor. Buradan arkadaşlar bakın. Fotoğrafımız çıktı. Fotoğrafı arkadaşlar basıyorsunuz. Fotoğraf eklenmeyecek değil mi? Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kırpın ve döndürün. Yani bakın arkadaşlar böyle koydu. Şimdi arkadaşlar ben işte böyle yapardım. Böyle arkadaşlar kare bir şey veya yuvarlak bir şey çıkabilir. Yakınlaştırmak istiyorsanız tam Türk bayrağı olmasını istiyorsanız da şöyle koyabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bu iyi oldu ha. Bayağı şey bunu koyardım ben ha.
Ama arkadaşlar şu an birkaç koymayacağım. Türk bayrağı için çok güzel. Şimdi ben bunu arkadaşlar bir de yapacağım. Evet. Ben bu profil fotoğrafını yapacağım. Beşiktaş'ın şu Türk bayrağını eklemek istiyorsanız da şöyle yapabilirsiniz. Şimdi sanki B koymak istiyorsanız tek. İsminiz B ile başlıyorsa böyle koyabiliyorsunuz. C ile başlıyorsa C. C'de isim var mı lan? Yoktur bence. K ile başlıyorsa da işte tam da şöyle yapıp koyabilirsiniz. Yıldız istiyorsanız da yani işte az önceki gibi şöyle şöyle yapabilirsiniz işte. Bakın arkadaşlar böyle, böyle, böyle yapabilirsiniz. Yani işte böyle geliyor. Şimdi işte burada işte alttaki şu an işte benim alttaki şeyi görüyor musunuz? Yani şu anda işte benim altımdaki profil resmi olarak kaydedip basıyorsunuz ve işte kaydediliyor. Arkadaşlar ilk başta kaydedilmez. Siz arkadaşlar görüyorsunuz. Siz birkaç dakika mı birkaç saat değil mi? Birkaç dakika sonra işte o saat işte eklenir. Yani biraz işte bug'a girebilir. Mesela ben de öyle oluyor. Ne oluyor? Yani işte ben bu video bu kadar. Ben şu bir abone gelsin arkadaşlar. 50 abone olalım. Yani arkadaşlar bu da işte böyleydi. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Vs bay bay. Abone olsana kardeşim, ne bakıyorsun? İstiyorsun abone olmuyorsun, geçiyorsun yani. Tövbe tövbe ya.